Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Ee, bugün sizinle beraber Mount and Blade Warband Osmanlı modunu oynuyoruz. Osmanlı senaryosuna. Hoş geldin diyor burada da. Ee, neden böyle bir şey çekmek istedim? Hem de duyuruda vardı. Ee, çok korku oynuyor oynuyor şey ee, artık oynuyor oynuyor benim beynim böyle korkuya sarıyor ya, bıktım yani şimdi. Ee, neyse. Ve Cuma günü video koymadım. Bunu koyacaktım aslında. Bugün cumartesi. Neyse. Ee, şimdi buraya e, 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 Cuma günü karneler alındı biliyorsunuz. İnşallah hepiniz iyi notlar almışsınızdır. Ben okçuluğa veriyorum şuradan. Çeviklik miydi lan? Güç. Neyse gelmedi. Buraya koca koca ne yazsak lan? Koca Ahmet Efendi. Heh. Hoca Ahmet Efendi. Böyle olabilir yani. Şimdi başlayalım. Hmm. Nasıl bir şeyiz? Şöyle bir şey ve ee, bakalım. Bu ne lan? Ben bunu hayatta yapmam. Şu olabilir. Hep bunu yapıyorum. Hep klasik şey. Saç bu. Sakal. Sakal. Gerektiğinde bu arada hile kullanırım. Şu olsun ya. Nasıl? Şu olsun değil mi? Yaşını arttıralım. Ve saç rengini değiştirelim. Tamam, bunları hiç ellemeyeceğim yani şimdi. Böyle kalsın. Gerektiğinde hile e, kullanacağım. Bunu da buradan bildirmek isterim. Şimdi boğazım kurudu ya, bir şey de yok yanında. Neyse. Ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika. Oyun kafayı mı yedin? Heh, tamam. Gel, gel buraya. Ananı sikerim senin. Sen koca Ahmet Efendi'yi nasıl vuruyorsun lan it? İtin oğlu. Köpek. Şimdi. Gel bakayım tüccar.
İyiyim lan, iyiyim. Şimdi tüccarın yanına... Oha! F P S çek yukarı mı? Böyle olmaz. Böyle video çekemem. Kabul etmiyorum. Az önce oha iyice düştü lan F P S. Hmm. Tamam, para lazım zaten. Çık. Hadi çık şuradan hadi. Of, çok kötü şu an ya. Vallahi şu an çok kötü. Bu oyunun kasması imkansız hani. Hmm. Bir dakika ben ona bir bakayım geleyim. Tamam, şimdi yaptım. Ya videodan galiba. Videodan dolayı şu an e, bir görev aldım. beş adam topla. Mami istiyor. Hemen buradan Selanik'e gideyim ve C T R L aman. E, C T R L T'yi açacağım görmek için. Bu bana lazım bir şey. Şuradan gidelim hemen bakayım. Yok. Selanik'e gir bakayım. beş kişi gelir herhalde. iki kişi olsun. Enez'e git. Çapulcu var orada. Peşime düştüler. Heh. İki kişi de buradan. Son yok lan, Yalova'ya gitmeyeceğim. Semendire mi? Buraya git. Anam önümden geçti, çok korktum. Neyse şu köşeden git. on bir kişi toplamışız lan. Kaçıyor mu? Kaç lan benden, koca Ahmet Efendi'yim ben. Oha lan, akşam oluverdi. Turnuva var lan. Hadi katılalım. Kız falan buluruz. Neyse arkadaşlar, ben şu an turnuva şeyini geçeyim. Çok anam anam anam. Çok sıkıcı oluyor ve şu an oyun bir şey oldu oyuna. Neyse çok sıkıcı oluyor. Ben buraları bir geçeyim. Evet geldim. Yendim oyunu. En son Zerina diye bir kadınla savaştım. Bir dakika şimdi bir şey yapayım ben. Neyse şimdi gidip görevimizi e, söyleyelim, hani adam topladık diyelim, on bir tane topladık. Hmm, hadi bakalım düşelim. Aa, oha, Lezelit al hemen. Beleşken. Aman koyayım. Sen de gelsene benimle. Hepsi para alıyor benden. Kim? Gezgin neyse. Şehirden ayrılalım. Aha bunlar. Gelin lan buraya. Buraya gelin. Seni arıyorum seni lanet olasıca. on üç askerimle onların ağzını yüzünü kıracağım. Ya niye şöyle bir salak salak şey oluyor oyun ya.
Bekleyin şimdi. Beni takip... Bunlara da bir şey söylenmez ki yani. Şu an bir şey söylesem hani tam tersini yapar bunlar. O yüzden ben dört kişiye kendim gireceğim. Şöyle girin. Hey dostum, buraya bakar mısın? Buraya bak. Ha, evet bir şey oldu az önce, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sanırım videoyu açmamış. Aman canım başla. Eminim sen sana yemin ederim uzaklara gidin. Tamam bana şey söyle. Bende yemek yok. Şunları al. Şunu taksak daha mı iyi olur? Eldiven falan yok mu ya? Şunları gidip ben satayım. Şunları bir satayım ben. Hmm. Bakayım. on sekiz akçe alıyorum. Ana şunu ver. Bir de erzak al. Tereyağı al. Kurutulmuş et, şunları al. Bir de ekmek şunları. Böyle. Tamam. Şimdi nereye saklanmışlar onlar? Hadi. Selanik'in o tarafı. Aha burada. Gruba. Daha yok. Saldıralım. Bakalım ne taraftalar. Birisi orada, birisi de burada. Ha. Neye taş atıyor lan? İlla da illa bununla geliyor ha. Lan kodum. Bir şey de öldüremedim ha. Buraya gel adam. Oo, güzel öldü. Ee, gel bakayım buraya. O da gitti. Başka bir tane daha var. Ha. Şuşlan çok var.
Aha öldürdü. Tamam. Kesin o rütbe atlayacak. Öldürür müsün? Lan ölüyor. Ha öldürdü. Sonunda. Bitti mi? Ee, tüccarın kardeşi gelmesi lazımdı. Şu tüccarın kardeşi nerede? Kardeşi nerede? Oha lan yirmi üç zarar verdi. Nerede lan tüccarın kardeşi? Heh. Salak ya. Yemin ediyorum salaksın sen. Salak. Ya Allah. Dur ama ne oluyor? Sabah ooo. Şimdi gideyim onları bir güzel satayım. Silah. Sat şunları şimdi. Bakayım. Oo. Aa, artı yedi bunu kafana tak. on bir. Daha iyi. Sat. Hı. yetmiş üç akçe verdi. Tamam ama. Yaptım ya lan yine mi? Neyse. Ben yine buraları geçeceğim. Evet. Ee, yine Zerina ile savaştım. Bin ee, toplam bin, bin beş akçe. Ve yanına aha şimdi kız. Lale Hanım. <gasps> Lan. S ee, na. Tamam. Oo. Bekle beni. Ova. <laughs> Kız yaptım. Lale Hanım. Şimdi Fatih Sultan Mehmet. Merhaba abi. Ben Koca Ahmet. İkiye çıktı. İyi iyi. Şu an iyi gidiyoruz. Sana da gidelim. Hmm. Konstantin Tüccar. Getirdim parayı da ver. Bakayım. iki yüz akçe. Amına koyayım ben seni. Hadi bakalım.
Hello. Hello. Nerede onlar? <clears throat> Şehirli adam falan hepsi gitti lan. Şehirli kadın da gitti. Oha. Kadını elleme lan kadını. Kadını elleme. Oç. Kadını elleme diyorum ben sana. Kafamdaki de güzel ha. Artı yedi. Tabi şimdilik bunlar bana çok gibi duruyor. Ben yirmi üçleri falan bulacağım hani. Derebeyi olacağım buranın lan. Fatih'in derebeyi olacağım. Vur lan. Tüccarı vurdular. Amına koymaz. Tüccarımı öldürdü. Geber. İt. Tımarlı sipahi. Öyle zafer bahşetsin. Güzel söz. Hadi ben gidiyorum artık. Hana mı? Anam ne oldu? Heh, hana gidelim. Şimdi neredeydi o? Ha, parayı ver. Ha, bu şimdi buradan ayrılıyor. Ne demeyi göremiyoruz. Halkı seni onaylıyor. Evet. yüzde beş tabii beni onaylayacaklar yani. Şimdi ben görevim yok değil mi benim? Bakayım. Fatih Sultan'dan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet'e görev alalım. Abi bana görev ver. Ee, aha. Derebeyi oldum, derebeyi oldum, derebeyi oldum. Çok kısa bir sürede olduk ya. Ne kısa bir sürede oldum lan böyle, bana kale verecekler şimdi. Huu, derebeyi oldum adamım. Şimdi Lale Hanım'a bir bakalım. Karakterler. Şöyle. Lale Hanım. Ee, Fatih Sultan Davut Paşa. Davut Paşa Enez ve Semendire'ye sahip. Ee, Davut Paşa'yı sorayım ben. Davut! Davut! Öyle bir kedi vardı, yıkamıyorlardı onu. Onu yıkamaya çalışıyorlardı. Aha durma. Hemen hemen. Hemen katılıyorum. Evet, e, yendim. E, iki bin dört yüz otuz beş akçe kazandım. Şimdi kaleye tekrar gideceğim. Ne diyeyim? Lale Hanım beni bekle la. Lale. Bakayım.
Verici olmuş bu arada. Şiir öğreneceğim ben. Benim soracaktım, Davut Paşa ne tarafta? Bilmiyorum. Hmm, sana sorayım, Davut Paşa nerede? Bir sorun var. Birinin yerini bileceğim. Hmm, Davut. Davut Paşa. Ama niye bilmiyorsunuz lan? Savaşta, savaşta yenildi acaba. Neyse. Ben biraz askerlerimi eğiteyim bakayım. Deli ol. Şöyle gezelim. Bir dakika, benim notlar. Karakter. Alaşehir benimmiş. Alaşehir'i vermişler. Oha lan, ta nerede? Alaşehir'e gidelim. Aha, kovalıyor kovalıyor kovalıyor. Siktir, yakaladı. Ana. Savaşacağım lan. Yeneriz. Bok yeneriz. Gibi beni izleyin şimdi. Bakayım. Hepsi deli. Şimdi bu konuda kalın. Tamam mı? Şimdi bu konuda kalın. Siktir et hücum. Eyvah eyvah. Gel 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 gel. Allah. Adamlarımı yer lan bunlar. Eyvah eyvah. Şöyle mi? Heh. Hop. Şu an kontrol edemiyorum. Ya beyler kusura bakmayın, ben şu an hile kullanacağım. <laughs> Bana ne? Böyle lan. Ama şu ana kadar hiç kullanmadım, onu söyleyeyim. Hiç kullanmadım şu an. Şu ana kadar şu an kullandım. İki kişiyi öldürmüşüm lan. Bir kişi ölmüş, bir kişi de yaralı. O da benim tabi. Özellikle konuşamıyorum. Niye konuşamıyorum lan? Yukarı çık. Delim var bir tane. Hmm. Şimdi. Ee, bu kalkan. Neyse bunu geç. Pasta saraydan kılıcı. Şunu tak o zaman ya. Satarız. Kur. Oo. Oo, güzel para kaldırıyor. Şunu kafana tak. Direnç iki, direnç sıfır. Boyut. Neyse bu elimdeki daha iyi sanki. Şunu al. Neyse bu kalsın. Bunları da satarız.
Daha iyi lan. Hmm. Şimdi ah tamam. on üç, on üç. Tamam ya, satacağım ben şimdi onları. Nereye satalım? Edirne'ye. Şimdi pazar zırh. Babuş sat şunları şimdi. Bir tanesi kalsın. altı yüz kırk amına koyayım ben seni. Bu kadar az mı veriyorsun? Aa, elim acıyor. Neyse. Tamam. İlla bana iş çıkaracaksın ya. Şehirden ayrılsana bak, git Bahçesaray'a. Uf. Aa, yeah. Sat şimdi bunları. Tamam ya, ver işte ya. Şurada biraz bekle. Tamam şimdi git. Adam toplayalım biraz. Alaşehir'e git. Ormandan gitme. Şey, şey yap. Okul yap. Param yok ki. Hmm. Toplayalım. Köy merkezine gir. Bakalım soralım. Ah. Elim ağrıdı. Ne oluyor? Köy yaş burası nasıl bir köy? İşiniz var mı? Şu sekiz baş sığırı ben nereden bulayım ya? Sekiz baş sığır. İyi diyor. Çevresi. Köy onun çevreleyen alan sana ait, burada sana karşı kayıtsız üç üç. Gönül toplamayacağım. Şimdi bunlar bir şey yok. Kimlerle ben düşmanım? Bunlarla da düşmanım. Sonra bir de bunlarla da düşmanım. Hmm. Git git şuraya git. Çabuk çabuk ol.
Ya. Ya.